Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 198. güne giriyoruz. En son köyleri falan dönüştürmüştük. Bu arada ben eve geldim. Şu kapıyı kapatayım ya. Evet, en son nerede kalmıştık? Şu tarlaya falan bakayım. Bunları iksir yapalım. İksir hayat kurtarıyor. Bunları yapmalıyız. Ay batmak üzere. Karakterimiz bu kadar yüksekten suyu ne kadar alıyor? Nasıl alıyor yani? Bana saçma... Bir dakika, ne oldu lan ona? Su gitti. Buradan alabiliyor. Çok saçma hani. 3 metre aşağıdan direkt dimdik durarak su alıyor bizim karakterimiz. Bunu nasıl başarıyor? Hiçbir fikrim yok. Bu meret nasıl yapılıyordu? Nether Wart herhalde. Buradan da Mysterious şeyini alıyorduk. Şuradan ver şunları. Bunlar beslenmemişti, yumurtlamaz. Ayrıca şuradan bir tane havuçla bir tane bone meal ver. Hatta birer tane daha ver. Niye havuç bu kadar sınırlı bir şey ki? Bunu anlamıyorum. Ama uyuz edici olduğu kesin. Kuruyor diye biliyorum. Bakalım. Bottle. Instant Health. Göstermiyor. İlk Nether Wart ekliyoruz, sonra Mysterious Grind'i ekliyoruz. Yani öyle olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Bu arada bizde magma kremi de var. Ateş direnci yapabiliriz. Şimdi bunu gördüm. Bir de bunu ekle. Bu yumurtalar da pişsin. Arkadaşlar bu bölüm kısa bir bölüm olacak. Çerezlik. Bunlar pişmiş. Al bakalım. Bunları da al. Bunu da al. Yemek sorunu biraz atlattık. Yemeğimiz bitmek üzereydi. Evet, bunlar anında sağlık iksirine dönüştü. Ayrıca ben daha çok iksir yapmak istiyorum. Yeni ev yapacaktık. Tasarım bakmadım daha. Onun için şimdi bir yere falan gidersem diye hazırlık yapıyorum kendimce bu bölümde. Bu bölüm grinding olacak yani kısaca. İstiyorsanız böyle grinding videolarını şey yaparım video dışında. Veyahut da çok hızlı böyle 10x'e alırım, 15x'e alırım, öyle bakarsınız. Yorumlarda yazabilirsiniz. Umut grinding sıkıcı, yani sürekli aynı şeyleri yaptığın kısımlar sıkıcı. Hızlandır dersiniz, ben de hızlandırırım. Sugar'la sanırım çeviklik iksiri yapılıyordu. Evet, çeviklik iksiri de güzel olabilir. Karışık bloklara cam da koyalım. Evet, ben muttonları pişirdim maalesef. Onun için yapamayacağız. Öyle bir hata yaptım. Fire Resistance 3 dakika. Moruk 3 dakika yeter. Sen daha nedir var ekleyip üstüne şeker ekleyeceğim. Bu arada kan ağacı ekmeğe ne dersiniz? Bence güzel bir fikir gibi.
Aa, şeker konmuyor. Ne yapacağım lan ben o zaman? Güç iksiri mi yapayım? Dur, güç iksiri yapalım. Bu olmak üzere. Evet, güç iksirlerimiz de oldu. Anda sağlık, güç ve ateş direnci. Bunların ikisi de burada kalıyor. Böyle. Bu köylüler çok fazla odun çeşidi istiyor. Bizim bir sürü odun kesmemiz gerekecek. Bir sürü hem de. Hayvan gibi odun kesmemiz gerekecek. Hani jungle'ından tut, huş, ladin, meşe, orman hepsinden istiyor. Hepsinden resmen böyle bir orman katliamı yapmamız gerekecek. Şu mağaraya biraz uyuz oluyorum. Orayı kapamayı da düşünüyorum. Envanter doldu. Şu tohumları at. Ayrıca ek bir bilgi olarak bu köylülerin istediği şeylerin tam olarak istiyorlar odunu. İşlenmiş falan değil. Tamam. Evet, olmuşlar. Yenilerini koyalım hemen. Şeker kamışı koy. Köylü takaslarında şeker de istiyor bunlar. Hemp falan da istiyorlar. Bir sürü şey istiyorlar. Şuraya bir rework atabiliriz. Böyle daha iyi. Hellfire'ları kendi sandıklarına koyacağım. Biraz nether coal varmış. Nether coal'ları fırlatırız kazana. Burada da nether coal var nasılsa. Böyle dururlar. Tarıma pumpkin'i koy. Bu son videodaki şey kısmını çok beğenmişsiniz. Lav gelince sövmüşüm ya. Bazılarınız çok beğenmiş. 25'e 34 ekle 59 eder. Evet, bu direkt crude torch'muş. Unlit torch'lar sınırsız olanlar, crude torch'lar sınırsız olmayanlar. Bir dahakine aklımızda dursun bu. Şimdi bunu çöpe atayım. Şunu yarısını al. Evet, olmuşlar. Saksılar dediğimde örnler işte, karıştırıyorum. Önler burada dursun. Örnleri soul urn yapacağız. Çünkü düz örnlerle bir şey yapılmıyor zaten. 32, 16. Tamam, hepsini soul urn yaptık şu an. 9 tane soul urn'ümüz var. Bunlar burada kalacak. Soul urn'ler de burada kalsın. Bu saksılara ekmeye gideyim. Şunları kas şöyle. Evet, yine yanlış yaptık. Bunu her seferinde unutuyorum. Ama bir gün alışacağım, merak etmeyin. Bu havuç tohumları niye böyle, bunu da merak ediyorum. Aa, demir kürek mi kılıç mı o, her neyse ondan olan zombi var. Despawn olmadan şunu kendime çekeyim. Şimdi despawn olamaz.
Tamam. Bunu da aldım. Şu enayiyi de öldüreyim. Bunlara kardeş çıkmıyor hala. Crucible içine şu küreği fırlat. Kaldırın içine de gelmişken okları koy. İki tane havucumuz yetişmiş. Havuçlar bitince patateslere geçeceğiz. Havuçların havuç tohumu olmaması kadar saçma bir şey yok. Kemikler de lazım oluyor diye biliyorum. Saklıyorum onun için. Ama lazım olmuyor olabilir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. 198. günde böyleydi. Sonraki video ev yapacağız. Bu arada oylama başlayacağım. Evi köye mi yapalım? Köyün oraya mı yapalım? Yoksa burada devam mı edelim? Yorumlara yazın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ha, chest'teki yatak geldi aklıma. O yatağı hala saklıyorum. Buradan taşınmayı düşündüğüm için. Yatağı o sonraki eve koyacağım.